Hepinize merhaba arkadaşlar. İğrenç bir girişle daha merhaba. Şu anda ONİ Phantom tanıtacağım. ONİ Phantom tanıtacağım. Bu videoda ONİ Phantom tanıtacağız. Phantom'umuzun şekli budur arkadaşlar. Ya asıl ilk şekli buydu da yani buna dönüştürdüm ben. Evet Emmoğlu, başlatalım mı? Bu bir tanıtım videosu olacak. Bu Emmoğlu'm. <laughs> Bu Emmoğlu'm ONİ Phantom. Çok güzel bir skindir. Ion Phantom'la ONİ Phantom arasında kaldım. ONİ Phantom alayım dedim. Çünkü Ion Phantom böyle gelecekten gelmiş Robocop'ların elindeki silahlara benziyordu. Bunun bir de özel bitirişi var, çok güzel olan. Bak böyle özel bitirişi var. Şöyle seksi mi seksi özel bitirişi var. Silahımız çok güzeldir. Şimdi Emmoğlu, bu skin hakkında ne söylemek istiyorsun? Al skin'i. Ama bak oyunda şimdi şey var. Bizim mesela böyle ateşli dönerli, yanarlı dönerli şeylerimiz gözüküyor. Aa bende gitti. Onda gözükmüyor. Elindeyken gözükmüyor. Mesela ateşli, yanarlı, dönerli şeyler. Mesela şuradaki kıvılcım gözükmüyor. Bu sadece elinde alan insan gözüküyor.
Şu an
Mesela bu karşı takımın elindeyken de gözükmesi lazım. Mesela Ion Phantom'u o yüzden istemedim bir yandan da. Çünkü elinde ama hani senin gördüğün gibi görmüyor. Kötü oluyor diye. Hani böyle bildiğimiz kapalı ilk hali gibi gözüküyor. İlk halini ben sevmedim. Açık halini sevdim. Ondan sonra hani bunu seçtim. ONİ Phantom alayım dedim. Mesela Emmoğlu'nu öldürdüğüm zaman Emmoğlu çekil. Ondan daha havalı özel bitiriş mi denir artık? Ölüm bitirişi mi denir? Bitirişi daha iyi yani. Çekil Emmoğlu. Bak böyle mi? Bitirişi daha iyi geldi bana. Oğlum sen kaşındın.
bilgisayar çöktü.
<laughs> Emmoğlu yere bak.
Bilgisayar çöktü şu an.
<laughs> Bilgisayar
Şu an bilgisayar kendine bir gelse.
Şuraya bak.
Tabancayı normal silah gibi tutuyor.
Ağam, keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Oğlum bu ne lan? Ne yaptın lan bana?
Kardeşim sen bir ölümsüz oldun. Harbiden düşün. Kanka acaba bir maçta 100 kişi öldürebiliyor musun?
Maçta 102 kere öyle biliyor musun? Sen bir onu düşün.
Dur bir hesaplama yap. 13 round var. 13'te kazanıyorsun. 12 round diyelim. 12 roundda karşı takım, 11 round karşı takım aldı. Artı 13 round eşittir 24.
12 round.
24 çarpı 5 yaptığımız zaman en fazla alabileceğin kill sayısı 120 gibi gözüküyor. Uzatmalar hariç. Uzatmalar mesela diyelim ki 15'e.
Bari bir kere şu şeyi aç da şeref öldürmemi yapayım bari.
Dur.
Şerefimi kurtarayım bari. Açtım.
Hemen ben geldim.
Kandırdım.
Burada bir tane gerizekalı takım arkadaşımız ölmüş. Ya o Emmoğlu öldürmüş. Şimdi silah alıyorum. Gördüğünüz gibi Mefta.
Gel şuradan yerden bir bak, gel bak silaha bir bak. Ama nasıl duruyor be. Yere bir donat. ONİ Phantom donat. Delidir, karışmayın.
<laughs> Mesela yerde böyle Oni Phantom yağmuru yağdı yukarıdan, tamam mı?
Deli lan. Demek ki zengin olunca böyle oluyor ha.
Sen mesela Emmoğlu bir açsana ölümsüzlüğünü.
Bakayım.
Bir ölümsüzlüğünü açsana Emmoğlu. Mesela burada Oni Phantom'lar var değil mi Emmoğlu?
Aynen.
Mesela burada Oni Phantom'lar var. Alıyorsun, sıkıyorsun böyle, sıkıyorsun, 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 sıkıyorsun. Mesela görünüşü de güzel.
Oyundan atacak ha.
Oğlum bir incelemeyi de adam akıllı yapalım.
Tamam yeter yeter.
<laughs>
Oğlum bilgisayar kendine gelmiyor. Dur da kendine gelsin. Bana da bilgisayar alın bu arada.
Bana monitör al. İyi, bana altına koyuyorum birader. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzün de sonuna geldik. Bugün böyle, bu kadar oldu. Hepinizi seviyorum, seviliyorsunuz. Hadi görüşürüz.